Kısım istekler, Efendimizin o mevzudaki hayatı seniyelerinde dünyadan göçüp giderken malum kalkanı bir Musevinin elinde rehindi. Çocuğunun şeyini, rızkını temin etmek için borç para almış. Evet, öyle gidiyor dünyadan ama aynı zamanda aile hukukuna riayet ediyor. Kendi sıhhatine da dikkat ediyor. Çevresine de o mevzuda inne li nefsike aleyke hakkan ve inne li iyalike aleyke hakkan ve inne li rabbike aleyke hakkan feati kulle zi hakkin hakka. Allah'ın senin üzerinde bir hakkı vardır, nefsinde bir hakkı vardır, aile efradının da bir hakkı vardır. Her hak sahibinin hakkını ver. Önce bu mesajla Selman-ı Farisi'yi gönderiyor ona. Sonra o da test ediyor. Bakıyor ki Efendimiz aynı şeyi söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi sadıklar sadıkı. Ona sıddık mı diyeceksiniz, estak mı diyeceksiniz? Dildeki ismi tafdil kipiyle herhalde estakul estakin, sadıklar sadıkı demek lazım. Ondan o meselenin zilliyeti Hazreti Ebu Bekir'e intikal edince yine mübalağa kipiyle ifade ediliyor. Sıddık deniyor. Sadık değil sadece, doğru değil. Sıddık, çok yaman bir sadık. Her şeyinde doğru. Ama onun da eşi var, evlatları var bildiğiniz gibi. Aynı zamanda küçük bir kulübe bile olsa bir evi de var, başını sokacağı bir evi de var. Devlet bir maaş veriyor ama onun o adalet anlayışı, halkın orta seviyesindeki veya en düşük seviyesindeki neyle geçiniyorsa bana öyle bir maaş takdir edin diyor devlet reisi iken. Evet, bu derin hakikati iddia edip de yaşamayanların sağır kulaklarına, kör gözlerine ve anlamayan kalplerine mızrak gibi saplansın. Ben öyle bir peygamberin ümmetiyim ki bir bardak su, iki tane hurma ile hayatını geçirmişti. Maşallahı var. Aynı şekilde yaşıyorlar. Bayılıyor insan yaşamalarına. Hayatlarında bir günde sarf ettikleri şeyler, bir köyün bir günde kullandığı şeylerin kat kat üstünde. Evet. Ya işte öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Sıddık. Hazreti Faruk-ı Azam devletler muvazenesinde muvazene unsuru haline gelmiş. Dünyaya yeniden bir nizam vermiş. Adaleti dillere destan olmuş. Pers'te olmuş, Roma İmparatorluğu içinde olmuş. Eğer halk ayak takımı, dini bilmeyen kimseler O mevzuda ayak diretmeselerdi, belki o günün başındaki hükümdar Heraklius, o da Müslüman olacaktı. Nitekim Dihyetül Kelbi'nin mesajı karşısında yumuşamış, o peygamberdir ve benim şu ayağımı bastığım yere bir gün gelip hakim olacaktır demiştir yani. Bunlar belli bir dönemde hizaya gelmişler. Onların o mevzudaki o engin insani derinlikleri karşısında uzun sözler değil, Firdevsi destanlar değil bunlar. Galip'in şiirleri Mevlana'nın nazımları gibi değil esas. Hal derinliği, temsil derinliği, hakkaniyet derinliği, adalet derinlikleriyle, insani değerler derinlikleriyle gönüllere öyle taht kurmuşlar ki herkes pes etmiş. Bunlara da teslim olmayacaksak kimi olalım ki demişler, muvazene unsuru olmuşlar. Ama dünyadan giderken çoluk çocuğunu gayet fakir olarak bırakmış, öyle gitmişler. Zerre kadar milletin hukukundan فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre ağırlığı, atom ağırlığı veya elektron ağırlığı, nötron ağırlığı başkasının hakkı üzerlerinde Allah'ın huzuruna öyle gitmek istememişler. Böyle yaşamışlar onlar. Şimdi böyle yaşamışlar ama o dünyada ihtiyaçları olan şeyleri de gördüğünüz gibi görmüşler. Bunların hangisine sadık değildir diyebilirsiniz. Hepsi sadıktı, sıddıktı ama onları da yapıyorlardı. Hazreti Davud sadıktı, sıddıktı. Fakat elinin emeğiyle, zırh yapmak suretiyle geçimini temin ediyordu. Ama hükümdardı. İsrail oğullarının o dönemde hükümet olarak zirve yaptığı bir dönemdi. Hazreti Süleyman döneminde garpten şarka her taraf hakim olmuştu. Hani ta Sebe'ye kadar hakim olduğu meselesi, Sebe Melikesi gelip kendisine teslim olması onu gösteriyor. Belkıs. Fakat şahsi hayatları itibariyle bakıyorsunuz ki onlar sıradan bir insan gibi. Fakat mutlaka muktezai beşeriyet olarak gerekli olan şeylerde de kusur yapmıyorlar. Çünkü tabiatla savaşmaya kalkarsanız yenik düşersiniz. Yemeden, içmeden yatmaya kadar, yatmadan beşeri garizelerinizi icra etmeye kadar, bir hayat arkadaşına kadar, çoluk çocuğa kadar, başınızı sokacağınız bir binaya kadar. Evet, bu mevzuda tabiatla savaşmaya kalkarsanız bence maksadın aksine tokat yersiniz.
Ben kendim söyledim bunu. Buyuruyor ki, İnne dine yusrun ve len yuşadde dine illa galebe. Din yusur dinidir. Herkesin tabiatına uygun, tabiatları da nazara alan bir dindir. Onu kendi heva ve hevesine göre zorlaştıran, ağırlaştıran yenik düşer. Ve yine buyuruyor, Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Ve beşşiru ve la tüneffiru. Bişaret verin, müjdede, muştuda bulunun. İnsanları tenfir etmeyin, kaçırmayın. Muktezayı beşeriyeti nazara itibara alın. O insanları da o konumlarıyla görün, gözetin. İşte söz sultanı beyanları bunlar. Kendimden konuşmuyorum bu mevzuda. Fakat bunlar sıddık olmalarına, astak olmalarına mani değil. Bu kadar. Ancak hak yemiyorlar. Zerre kadar kimsenin hukukuna tecavüz etmiyorlar. Faziletleri orada, meziyetleri orada, centilmenlikleri orada, civan mertlikleri.